Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubeyazıt Kardelen Düğün Salonu yanında şu anda Kenan Bey burada yemek yapıyor. Eğer düğüne gelen kişiler varsa buradan yemek yiyebilir. Allah kolaylık versin. Ne yapıyorsun sen?
Adana, tavuk şiş, ciğer, yürek, böbrek yapıyoruz. Kebap çeşitleri hepsi var.
Sen bu arabayı yeni mi getirdin bu arabayı?
Evet Vedat Bey.
Ne zaman getirdin?
Vallahi oluyor, bir ay oluyor yani.
Bir ay oldu mu getirdin?
İşte sabahları meydana gidiyorum. Akşamları salon önü.
Allah bereket versin. Allah emeğini boşa vermesin inşallah.
Allah razı olsun. Bütün Akrabaları bekleriz inşallah.
İnşallah güzel olur. İnşallah herkes.
Allah'a emanet.
Arabası da burası da arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Arabası böyle böyle bir sistem yapmış. Şöyle görüyorsunuz. Burası da düğün salonu. Yani buradan kendi ekmeğini böyle kazanmak istiyor. Bir de arabanın içinden böylece masa kurulmuş. Şöyle görüyorsunuz. Aynı bir lokanta gibi. Şöyle gördüğünüz gibi kendisi de burada. Allah kolaylık versin. Bir şey diyor musun?
Abim benim, Allah'a emanet.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Sağ olasın abi.